CHP'yi kapatırdım. Ben de bir gencim ve gençlerin şu anda sıfır politika bilgisi, sıfır. Yani çıkmış orada yüzünü kapatmış, bir de kameraya eylem yapıyorum ama yüzüm gözüküyor. İşte gözükmesin, geleceğim kararmasın. Zaten gelecekleri karardı. Zaten bir ton gözaltı. Yani sıfır bilgiyle eylem yapıyorlar. Sıfır bilgiyle onu bunu yapıyorlar. Yani daha bir kere oy vermiş hayatında, onu da anasından babasından ne gördüyse. CHP de geçse başa, MHP de geçse onların dilindeki ekonomi düzelmeyecek. Linçleneceğim. Bu nereye paylaşılacak? Zarar görürsem artık tazminatımı alırım.
Şeriatı çok istiyorum. Şeriat gelsin istiyorum. İnsanca yaşamak istiyoruz. Cumhurbaşkanı olsam insan haklarını değiştirmek isterdim. Türkiye'de insan hakları verilmiyor.
Aile aile diyorlar ya hep, başımızdakiler olsun, yandakiler olsun. Televizyonlarda her akşam kadına ihanet var, kadına şiddete hayır diyorlar. Ama her akşam adam af buyurun hamile eşini bırakıp başka biriyle münasebete girişebiliyor.
Ahlaki yapıyla ilgili bir değişiklik mi yapardın?
Tabii şimdi önce her şey aileden başlar. Önce aileye bir düzen getirmek lazım. Ne demek yani o kadar. Şimdi ağır konuşacağım da kadın gayri ilişkiye girdiği zaman işte isim takıyorlar ya, kadın şöyle böyle diye. Erkek yapınca hiçbir şey yok. Erkekleri özgür. Her para varsa bir de çok para kazanıyorsa toplumu toplum yapan önce ailedir.
Önce yargıyı değiştiririm. Yargı mensuplarının hepsini siler süpürürüm. İlk yargı değişmesi lazım. Çünkü adalet kalmadı ülkede. Kime güveneceğimizi şaşırdık yani.
Ramazan mübarek Ramazan ayı. Benim paramla iftar yemekleri veriliyor ve iftar yemeklerinde propaganda yapılıyor. Yani bu nasıl yani bir düzen?
Bunlara karşıyız
Lüks, sonuna kadar lüks, ucu yok, başı yok. En lüks araçlarla, en saraylarda, şuralarda, buralarda. Tamam da insanlar, ben emekliyim, şunu çok samimi söylüyorum. Maaşımın yarısını kessinler, ülke düzelsin ama ilk başta yukarıdakiler dürüst olsunlar. Memleketim için, geleceğim için her şeyimi vermeye hazırım ama insanları kandırarak düzenlerini sürdürmek hiç hoş değil.
Adaleti saymayalım zaten. Adalet diye bir şey yok. Yaparsak karımla beraber yaparız zaten. Niye el atalım?
Vallahi öncelikle düzeltilecek çok şey var. Ekonomi var mesela. İlk başta düzeltilmesi gereken o. Ekonomiyi düzeltirdik herhalde, değil mi?
Ekonomiyi pek fazla bulaşmaya gelmez yani. Bataklıktayız da. Güvenlik güçleri ve politika sistemine bir el atardık. Otomatik olarak kaldırılması gerekenler onlar zaten. Yeni mezun olan herkesi, işsiz kalan herkesi memur ettiler. Güvenlik personeli yaptılar. Kolluk kuvvetlerine katıldı. Gerek yok yani. Profesyonel yapsınlar herkes işini. Bunun eğitimini düzgün alsınlar mesela yani. Polis akademisinden mezun olan herkes direkt sahaya çıkıyor. Maaşını düzgün vereceksin bunların. Yatırımını düzgün yapacaksın yani. Uzman kişilere politika yapacaksın. Gerek yok.
O kadar değişecek çok şey var ki hangini değiştirelim? Enflasyon değişmesi lazım bence.
Var değişecek şeyler ama.
Yani yanlış bir şey söylediysem de kusura bakmayın ama bence öyle.
Kadın olarak soralım, Türkiye'de Cumhurbaşkanı olsanız ne değiştirmek isterdiniz?
Aynen. Ben de aynı her şeyi düşünmek isterdim. Fiyatlar çok pahalı. Geçinmek zor. Kira değil anam.
Ekonomiye el atardınız.
Evet.
Siz genç olarak? <laughs> Gençler ne istiyor acaba? Neyin değişmesini istiyor?
Yani şu anda her şey çok zor gerçekten, yani biz gençler olarak hani dışarı çıkmaya bile korkuyoruz artık. Geçim, şu bu. Gençler de bunu düşünüyor artık. Bir kafeye gitmek istiyoruz, yani cebimizde para ne kadar var yok şu bu. Yani gençler gezmeyi daha çok seviyor ama bunların hiçbiri elimizde değil şu anda. Çok zor yani. Ben bilemiyorum bunun sonunu.
Çok şey var. Ayrıntılara girmeyelim. Eğitim.
Olsam ilk evvela zamları düşürürdüm. Zamları. Fiyatları indirirdim yani. Milletin gelirine göre şey koydum. Fiyat koydum yani.
Adalet sisteminin, hukuk sisteminin doğru işlemesi için öncelikle yapılması gereken o diye düşünüyorum. Sonra ekonomiyi bilenlerin emrine bırakırdım. Müdahale etmeden, yani ekonominin kurallarının ne olması gerektiği şekilde uygulanmasını beklerdim, isterdim. Haksız yere içeride yatanların serbest bırakılması için, yeniden mahkeme edilmeleri için ne yapılması gerekiyorsa onun için kanun mu çıkacak, ne değişiklikler yapılacak. Yani önce adalet, adil bir yönetim. Zaten adalet ve adil bir yönetim olduktan sonra da halka da huzur gelir, insanların ekonomisi de düzelir diye düşünüyorum.
Kadınlara tabii ki öncelik hakkı tanırdım. Çünkü kadınlarımızı gerçekten şu anda görüyorum, televizyonlarda izliyoruz. Devamlı öldürüm durumları var. Eşi tarafından veya sevgilisi tarafından bunlara karşı çıkardım. Kesinlikle bunların olmasını istemiyorum. Kadınlar belki de erkeklerden daha iyi ileride olmasını isterim. Erkekler sanki dersin dünyanın tek kişileri onlarmış gibi davrananlar var. Ama bunu kesinlikle değiştirir. Erkekler nasıl hak ediyorlarsa kadınların da hakkı da onlardan aynısıdır. Eşitliktir.
Bunlar kadın ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmemeli.
Biz birbirimize eşitiz tabii ki. Evet, kesinlikle.
Kadınlar özgür olmalı. Kadınların hakları da iade edilmeli. Yanlış yapan cezalandırılmalı.
Evet.
Kanunlar herkes karşısında eşit uygulanmalı. Görüyoruz aynı suçun 10 katı fazlasını işleyen dışarıda geziyor. Birilerine kulp takılmaya çalışılıyor.
Evet.
Bunlar toplumun huzurunu bozuyor. Ben emekliyim. İnanın çocuklarım var. Onların geleceğinden torunlarım var. Umudumu yitiriyorum. Birilerinin koltuk sahibi, iş sahibi olması düşüncesini alkışlayan insanlarımız çok. Biraz gerçeği görmelerini, bunun için de televizyonların da, basın yayın organlarının da gerçekten yalan haber yerine doğru haber yapmalarını ve ben şunu beklerim, yalan haber yapanlar da mutlaka cezalandırılmalı. Siz de bir basın yayın kuruluşusunuz, öyle anlıyorum. Birilerinin çıkarı için yalan haber yapanlar geçmişte de toplumu bir yerlere yalan haberle yönlendirmek isteyen kim olursa olsun bunlar cezalandırılmalı. Bakıyorsun bir tarafta Türkiye uçuyor, oh çok güzel, her şey yerinde ama biz yaşıyoruz, iki emekliyiz ikimiz.
Öğretmen emeklisiyim ben de.
Ama gayet de mutluyuz herhalde. O eşitliği sağlamışız biz galiba.
Tabii ki ben öğretmen emeklisiyim.
Yani aramızda sağladık da
31 yıl öğretmenlik yaptım. Eşim de ilköğretim müfettişi emeklisi oldu. İnanır mısın çocuklarımızın gözünün içine bakıyoruz böyle çok bebekliklerinden beri. Ben çalışıyorum, eşim çalışıyor, çocukları bakıcıların eline bırakıyoruz.
yani şimdi bakıyorum.
Tekirdağ'da, Bitlis'te o kadar çok yerlerde çalıştık ki anlatamam yani.